Merhabalar, ben Birçe Onay. Bu videoda sizlere e-irsaliye'den bahsedeceğim. Öncelikle e-irsaliyenin tanımıyla başlamamız gerekiyor. E-irsaliye aslında standart olarak kullandığımız irsaliyenin elektronik ortama taşınmış olanı. Düzenlenen e-irsaliye belgesi yeni bir belge türü olmayıp kağıt ortamdaki sevk irsaliyesi ile aynı hukuki niteliğe sahiptir. Burada yapılan kanuni düzenlemelerle verilen belli limitler veya sektörlerde olanlar ne yapıyor? Elektronik ortamda irsaliyenin düzenleme zorunluluğu getirdi. Zorunluluk kapsamında kimler var? E-fatura uygulamasına kayıtlı olanlar ve 2021 yılı ve mütakip hesap dönemlerinde 10 milyon ve üzeri olan ciroları 10 milyon ve üzerinde olan mükellefler e-irsaliye geçmek zorundalar. Ciro limiti düşürüldü. Önceden 25 milyondu. Bu limitin düşürülmesiyle beraber çok fazla kişi, çok fazla mükellef e-irsaliye kullanmak zorunda. Aslında baktığınızda kağıt ortamdan belgenin elektronik ortama taşınmasının birçok avantajı var. İşlerin hızlı yürümesi, belgelerin kaybolması ya da belgelerin daha pratik bir şekilde takip edilmesi açısından e-belge olması daha önemli ve birçok sektörde girmeye başladı. E-fatura kullanıyoruz, e-defter kullanıyoruz, e-irsaliye kullanıyoruz şeklinde. Bu hadleri sağlayanlar 1 Temmuz 2020'den itibaren ve mütakip dönemlerinde e-irsaliye geçmek zorunda oldular. Bir de belli başlı sektörlerimiz var. Bu sektörlerde tutar limit olmadan, yani belli bir ciro haddine gelmeden geçmek zorundalar. Orada belli gruplara ayırmışlar. Örneğin komisyoncu veya tüccar olarak sebze meyve ticareti yapanlar, yani büyük hallerdeki meyve sebze toptancılarını düşünebilirsiniz. Bunlar mutlaka e-irsaliye kullanmak zorundalar. ÖTV 1 listesindeki ürünleri, yani akaryakıtla ilgili ve benzeri ürünleri imal, ithal ve teslimini yapanlar, EPDK lisanslı şirketler e-irsaliye kullanmak zorundalar. ÖTV 3 listesindeki sayılı, yani alkollü ve tütün mamulleri diye gruplandırabiliriz. İmal, ithal ve teslimini yapanlar EPDK lisanslı şirketler, alkol ve tütün ürünleri grubunda bu e-irsaliyeyi kullanmak zorundalar. Maden işletmeci ve üreticileri, şeker imalatçıları, demir ve çelik imalatı, ithalatı ve ihracatı yapanlar, bu grup geniş bir grup, onlar e-irsaliye kullanmak zorundalar. Gübre takip sistemine kayıtlı kullanıcılar e-irsaliye kullanmak zorundalar. Baktığınızda çok geniş bir alanı kapsıyor. Zaten artık e-fatura ve e-defter ile ilgili limitlere geldiysek çok fazla işlemimiz vardır. E-irsaliye kullanmak makul ve mantıklıdır. Birçok avantajı var. E-irsaliye bildiğiniz üzere Elektronik ortamda düzenleniyor ve gönderimi ile ilgili çok fazla sıkıntı yaşamıyorsunuz. Sistemler üzerinden irsaliye gönderiliyor. E-irsaliye, karşı tarafın e-irsaliye olması zorunluluğu yok. Sizin e-irsaliye mükellefiyetiniz varsa isteğe bağlı olarak da geçebiliyorsunuz. E-irsaliye mükellefiyetiniz varsa Gelir İdare Başkanlığı'na iletiliyor. İlgili belgenin çıktısı ile işlem yapabilirsiniz. Sadece PDF ya da A4 çıktısıyla bile ürünleri sevk edip teslim edebiliyorsunuz. Bu şekilde bir sistem. Gayet güzel bir sistem. O yönüyle kullanışlı bir sistem. E-irsaliyenin saklanması bildiğiniz üzere biz kullandığımız tüm belgeleri vergi usul kanununa göre 5 yıl, Türk Ticaret Kanunu'na göre 10 yıl saklamak zorundayız. Bunlar kağıt ortamda olur, elektronik ortamda olur. Bu belgelerin de saklanması gerekiyor. Tabii e-irsaliyeyi ya da e-belgeleri ücretsiz portallardan kullanabiliyorsunuz ama tabii saklama ile ilgili burada programlar, entegratörler devreye giriyor. Saklama hizmetini sizin adınıza yapıyorlar ve bu 10 yıllık süre zarfında saklıyorlar. Siz saklamayı kendi başınıza yapmak istediğinizde sıkıntı yaşıyorsunuz. Bir önceki videomuzda da Comport ERP üzerinden e-belgeleri incelemiştik ve avantajlarından bahsetmiştik. Comport ERP'nin pratikliğinden bahsetmiştik. Bu videoda da e-irsaliyeyi yine Comport ERP üzerinden inceleyeceğiz. Bildiğiniz üzere Comport ERP tüm e-belgelerde sizlere destek oluyor ve e-belgelerde size kullanımla ilgili yardımcı oluyorlar. Saklamalar, pratik bir şekilde belgenin gönderilmesi, sonraki takip aşamaları ve destek aşamasında sizlere destek oluyorlar. İki videomuzda Comport ERP ile e-fatura, e-arşiv fatura süreçlerinden bahsetmiştik. Programın özelliklerinden bahsetmiştik. Onu da link olarak sağ üst tarafa bırakırım. Oradan incelemenizi yapabilirsiniz. Bilgi sahibi olabilirsiniz. Sonrasında çalışma prensiplerine de baktıktan sonra, programla ilgili bilgi aldıktan sonra tekrar bu videoya dönüp e-irsaliye sürecinde bakabilirsiniz. Şimdi e-irsaliye ile ilgili birkaç örnek yapalım. Nasıl gönderiliyor? Daha öncesinde irsaliyeyi nasıl düzenliyorsak aynı şekilde düzenliyoruz. Sadece gönderimimiz e-irsaliye gönderim şeklinde oluyor. Bir irsaliyeler bölümünden bir satış irsaliyesi ekliyoruz. İlgili cari hesabı seçiyoruz. Daha önceden tanımlanmış olan cari hesabı seçiyoruz ve buradan ilgili stoğu seçiyoruz. Hangi ürün sevk edecek, hangi stok sevk edecek? Örneğin stok TL'yi seçtik. 20 adet 100 liradan ürünü sevk etmek üzere hazırlıyoruz. İstersek fiyat girmeyebiliriz. E-irsaliye'de Fiyatla ilgili girmek zorunluluğumuz yok zaten biliyorsunuz. Müşteri sanayi limite şirketindeki tanımlı standart olan adrese Stok TL'den 20 adet gönderilecek. İşlemlerden e-irsaliye gönder diyoruz. Yapacağınız işlem sadece bu kadar. Gönder dedikten sonra belge kaydedilecektir dedi. Tamam dedik. Buradan GİB'e direkt olarak gönder. Direkt olarak Gelir Daire Başkanlığı'na gönder. Direkt olarak gönder diyoruz. Gönderdi ve 4562 numaralı irsaliye oluşturdu. Tamam dedik. Entegratörümüze geçiş yapıp bir bakalım. Şöyle bir güncelleyelim sayfamızı. 4562 numaralı irsaliyeyi gönderdi. Görüntülediğimizde standart olarak e-irsaliye yazısı, temel irsaliye, sevk 4562 irsaliye numarası, 5-10-2022 tarihimiz, demo firmasından müşteri limite şirketine Stok TL'den 20 adet çıkışını yapmış oldu. Tasarımlarla ilgili değişiklik yapabilirsiniz. Fiyat görünür, fiyat görünmez, alt tarafa farklı bilgiler, asıl satıcı, taşıyıcı bilgileri gibi bilgileri ekleyebiliyorsunuz. Buradan bir nüsha yazdırıp teslim eden teslim alan kısmını bu belge üzerine yapabilirsiniz. İşlemlerinizi o şekilde yürütebilirsiniz. PDF indirip bunu mail atabilirsiniz ya da taşıyan kişinin telefonundan göstermesi bile yeterli biliyorsunuz. Onaylanmış barkod koduyla, kare koduyla kare kodlu ürünü belgeyi gösterdikten sonra işlemleriniz tamamlanmış oluyor. Yine Comport ERP'ye dönüş yapalım. Burada tabi e-irsaliye ya da irsaliye düzenlerken sevkiyatla ilgili farklılıklar olabiliyor. Farklı örnekler olabiliyor. Örneğin siz müşteri sanayi limite şirketine kesiyorsunuz ama ürünü başka firma taşıyor. Taşıyıcı firma farklı oluyor. Burada farklı firmayı da eklemeniz gerekebiliyor. Comport ERP burada bir çözüm üretmiş ve taşıyıcıyı da ekleyebileceğiniz, pratik bir şekilde ekleyebileceğiniz alan oluşmuş. Onu da bir örnekle yapalım. Satış irsaliyesini yine ekliyorum. Müşteri sanayi limite şirketini seçtik. Müşteri sanayi limite şirketini seçtik. Sonrasında stok listesinden ürünümüzü seçiyoruz. Örneğin 40 adet seçelim. 100 liradan ürünümüzü seçtik. İrsaliyeyi seçtikten sonra, ürünümüzü de seçtikten sonra farklı sevk eden bilgisi, yani burada taşıyıcı firmayı tanımlıyoruz. Örneğin işte kargo firmasına verdik. Aras Kargo, Yurtiçi Kargo, lojistik firmasına verdik. İşte Horoz Lojistik olabilir gibi bunları seçmemiz gerekiyor. Farklı firmalarla sevk ediyorsak. Örneğin buradan cari hesaplar gibi seçer gibi seçmemizle ilgili alan eklenmiş. Buraya örnek bir başka bir taşıyıcı ekleyelim. Yeni ekle diyerek buraya taşıyıcı diye şöyle ünvanını verelim. Örneğin Aras Kargo olsun. Aras Kargo taşıyıcı şeklinde. Aras Kargo Limite Şirketi ya da Aras Kargo AŞ olarak veriyoruz. Burada ilgilinin adreslerini, vergi numarasını, yani standart bir cari hesap gibi tüm bilgilerini tanımlayabiliyoruz. Ben videoyu uzatmamak açısından sadece isim olarak yazıyorum. Burada irsaliye üzerine taşıyıcı firma olarak seçiyorum. Burada seçtiğimizde ilgiliyle ilgili girmiş olduğumuz bütün bilgiler buraya gelecek. Sevk eden satırlarına taşıyıcı firma olarak eklenecek. Şöyle bir irsaliyemizi işlemlerden e-irsaliye olarak gönder diyelim. Gönder dediğimizde Gelir Daire Başkanlığı'na direkt gönder. Direkt gönder dedik. Oluşturdu. 4563 numaralı irsaliye oluşturdu. Tamam dedik. Entegratörümüze gidelim. Şöyle bir güncelleme yapalım. 4563'ü oluşturdu. Nasıl göründüğüne bir bakalım. Burada demo firması, müşterimiz, Müşteri Sanayi Limite Şirketi, stoktan 40 adet çıktı. Taşıyıcı firma bakın Aras Kargo. Taşıyıcının vergi kimlik numarası vesaire. Asıl satıcı, taşıyıcı şeklinde buraya geliyor. Tasarımla ilgili bütün ekleyeceğiniz bilgiler de yine gelmiş olur. Burada nedir örnek olarak? Biz bir asıl satıcı var. Bunun farklı bir taşıyıcıyla farklı birisi sevk ediyorsa bunu da taşıyıcı olarak ekleyebiliyoruz. Diğer bir durumda da irsaliyelerde biliyorsunuz aynı firmanın birden fazla şubesi oluyor. Çok büyük mağazaların biliyorsunuz tedariğini yapıyor olabilirsiniz. Bir ilçede ya da bir ilde birden fazla şubesi bulunuyor. Bu şubelere farklı farklı sevkiyatlar yapabiliyoruz. Bununla ilgili de yine Comport ERP farklı çözümler üretmiş. Örnek bir irsaliye ile işlemi yapalım. Satış irsaliyesi ekliyoruz. İlgili müşteriyi seçiyoruz. Müşteri Sanayi Limite Şirketi'ni. Stoğumuzu ekliyoruz. Stok TL'den 100 adet gönderelim. 25 liradan 2500 lira olarak olsun. Burada fiili sevk adresi, teslim adresimiz şube, farklı bir şube olacak. Yine teslim eden firmamızı öncelikle seçelim. Aras Kargo taşıyıcı olsun. Seçtik. Sonrasında teslim alan bilgisini seçiyoruz. Teslim alan kişi yine Müşteri Sanayi Limite Şirketi ya da burada farklı bir firmaya göndereceksek onu da seçebiliyoruz ama biz yine kendi şubesine göndereceğimizi farz ediyoruz. Burada standart olarak teslim alacak bilgisi geldi. Merkez adresi geldi. Biz burada şubeleri varsa şayet şubelerini adresler kısmında tanımlıyoruz. Sevk adresi A şubesi örneğin. A şubesini seçtiğimizde A şubenin adresi farklı. Burada Büyükdere Caddesi'ydi. Burada A şubesi son cadde 3460 olarak ekleniyor. Yani biz bir merkez adresinden farklı bir şube adresine göndermek istersek de Teslimat bilgisini bu şekilde değiştirebiliyoruz. Sonrasında yapacağımız işlemler irsaliyeyi gönder. İrsaliye gönder derken sevk ve temel irsaliye olarak geliyor. Gönder diyoruz. Kaydedilecektir dedi. Kaydet dedik. Gibi direkt gönder diyoruz. Gelir İdare Başkanlığı'na direkt gönder. 4571 numaralı irsaliye oluşturdu. Tamam dedik. Entegratörümüzde nasıl görünüyor bir bakalım. İrsaliye tarihimizi şöyle bir güncelleyelim. 4571 geldi. Görüntüle dediğimizde ekranımıza demo firmasından Müşteri Sanayi Limite Şirketi'ne, yalnız merkez adresi burada, teslimat adresini buraya A şubesi son cadde yol plaza şeklinde getiriyor. Yani sevk adresini, teslimat adresini değiştirebiliyoruz burada. Stoğumuzun dökümü var. Taşıyıcı bilgilerini yine aynı şekilde getirdi. Bunu yazdırabiliriz ya da PDF'ini alıp gönderebiliriz. Bu şekilde bir kolaylık sağlıyor. Diğer bahsetmemiz gereken bir konu da başka bir pratik işlem içerisinde faturalarını topluca kesebiliyoruz. Örneğin Müşteri Sanayi Limite Şirketi'ne 1, 2, 3, 4 tane irsaliye oluşturduk ve bu irsaliyeleri 7 günlük süre geldiğinde topluca kesmek istiyoruz. Bunu da Comport ERP sağlıyor. Burada yapmamız gereken tek işlem faturalara gidip satış faturası eklemek ve irsaliyeleri çağırmak. Buradan Müşteri Sanayi Limite Şirketi'ni çağırıyorum. Sonrasında sağ tık yaptıktan sonra irsaliye bağlantısı diyorum. Varsa seçili, yani daha önce yazdığınız satırlar varsa bunları sileceğini söylüyor. Evet diyorum. Bana ilgili tarihe göre getirebileceğim irsaliyeleri getiriyor. Sonrasında buradan tümünü seçebilirim. 5'indekileri ayrı, 6'sındakileri ayrı seçebilirim. Burada seçimi yapıyorum. Enter'ladığımda hepsini satır satır, hepsini ayrı bir satır şeklinde getiriyor. Bakın farklı farklı miktarlar, adetler var. İrsaliye dökümünü de fatura arka planına tek tek yapıyor. Sonrasında irsaliyeden faturamızı oluşturduktan sonra göndermek işlemi kalıyor. E-faturayı gönder diyoruz. Burada bize ne avantaj sağladı? Tek tek kesersek biliyorsunuz kontür kullanıyoruz. Her faturaya bir kontür harcandığı için ne oluyor? Kontürden tasarruf sağlanmış oluyor. Bu yönüyle topluca birleştirerek fatura kesmek de bizim için avantajlı oluyor. E-fatura gönder diyorum. Evet diyorum. Burada yeterli değildir diye uyardı. Tamam dedim. E-fatura türümüz satış. Buradan temel fatura irsaliye numarasını gösterecek. Gönder dedim. Yine uyardı stokla ilgili. Tamam dedim. E-fatura gönderme ekranımız açıldı. Gönder dedim. 4 tane bağlı irsaliyeyi fatura olarak oluşturduk. Portalımıza gidelim. Portalımızdan bir kontrol edelim. Şöyle fatura işlemlerinden giden faturalardan bir kontrol edelim durumumuzu. Bakalım.
Evet, şurada oluşturmuş olduğu toplam fatura var. Şöyle bir görüntüleyeyim. Nasıl bir görüntü oluştu ona da bakalım. Demo firması Müşteri Sanayi Limited şirketine şöyle standart görüntüyü alayım. Kare kodlu. Burada fatura numarası var. Bir tane irsaliye numarasını buraya yazdı. Diğer irsaliye numaralarında bağlı irsaliyeleri de alt tarafa döküm yaparak yapmış oldu. Bu şekilde de faturamızı da pratik bir şekilde kesiyoruz. Hem topluca faturalama yapabiliyoruz hem de topluca yaptığımız için de kontürden tasarruf sağlıyoruz. Tabi tercih olarak tek tek irsaliyeleri faturalandırabilirsiniz. Onu da sizin tercihinize bırakıyoruz. Bu yönüyle Comport ERP burada bize pratik bir çözüm de sunmuş. İrsaliyelerle bağlı olduğu için bunu da sizlere göstermek istedim. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Comport ERP ile yapmış olduğumuz çalışmalarda pratiklik ve hız kazanıyorsunuz. Zaman bizim için çok değerli. O yönüyle işlemlerimizi hızlıca yaparak ilerliyoruz. Daha önceki videoda bahsetmiştim. Hemen indirden demo olarak indirebilirsiniz. Planlar ve fiyatlardan inceleyerek satın alma yapabilirsiniz. Satış danışma hattından da bilgi alabilirsiniz. Bir önceki videoda sağlamış olduğum kuponu bu videoda da bahsedeceğim. Bir Onay kodu ile giderseniz 31.12.2022'ye kadar yapmış olacağınız satın almalarda %10 indirim alacaksınız. Bunu da buradan bilgisini paylaşmış olayım. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı ve yorumlarınız varsa bunları belirtmeyi yorumlar kısmını unutmayın. Açıklamalar kısmından indirilebilecek belgelere, kuponlara ulaşabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere.